Selam arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz gene güzel ayrıntılar içeriyor. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu ayrıntıları ne yapalım? Ayrıntı haznemize ekleyelim arkadaşlar. Öncelikle A ve B'nin sabit birer reel sayı olduğu ve A ile B'nin çarpımında pozitif olduğunu sizlere vurgulamışım. Bu ne demek arkadaşlar? Bizim sevgili fonksiyonumuz öyleyse x'e bağımlı olarak verilmiş bir fonksiyondur. Ve f b bölü a artı b de belli bir ifadedir. Peki bunu ben nasıl kullanacağım? Arkadaşlar öncelikle fonksiyonumu alıyorum. X eksi a eksi b bölü b kardeşim niye eşit? A artı b çarpı x eşit. Ben ne olmasını istiyorum arkadaşlar? Şuradaki kardeşimizin b bölü a artı b olmasını istiyorum. Peki ben bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Bakın x eksi a eksi b bölü b kardeşimin b bölü a artı b olmasını istiyorsam x eksi a eksi b kardeşimin b kare bölü a artı b olmasını ve x'in de b kare bölü a artı b artı a artı b olmasını istiyorum demektir. Şimdi o zaman ben bu ifadeyi götürüp fonksiyonda yerine koyacak olursam arkadaşlar sevgili fonksiyonum artık b bölü a artı b olacaktır. Ve sağ taraf ise a artı b çarpı şu andaki bulduğum ifade. Yani b kare bölü a artı b artı a artı b olacaktır. Şimdi devam edelim. Biz b bölü a artı b ifadesinin değerini biliyoruz arkadaşlar. Yani şu sol taraftaki ifadenin değerini biliyoruz. Ve bu ifademizin değeri şu. 3 tane a kare artı AB artı b kare. Peki sağdaki ifademiz nedir? Dağılma özelliğini kullanalım. A artı B ile b kare bölü a artı b'yi çarpacak olursam b kare ve a artı b ile a artı b'yi çarpacak olursam da nedir? A artı b'nin karesidir. Şimdi öncelikle zaten şuradaki b kareler gidiyor. Bir sonraki adıma geçelim. 3 tane a kare artı AB kardeşim nedir? A kare artı 2AB artı b kare olacaktır. Neden? A artı b'nin karesinin açılımını yapmış olduk. Peki sağ taraftakileri de sol tarafa alacak olursam 2 tane a kare eksi AB eksi b kare kardeşimiz niye eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşit olacaktır. Biz bunu çarpanlarına ayıracak olursak 2a'ya a, buradaki kardeşimiz ise b'ye eksi b'dir. Çapraz çarpımlarımız da ortayı vereceği için 2a artı b çarpı a eksi b ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır olacaktır.
Şimdi burada yukarıdaki bilgi ayrıntısına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu çarpımın sıfır olabilmesi için ya bu sıfır olacak ya bu sıfır olacak. Fakat birinci çarpanın sıfır olması durumunda bakın ne oluyor? B kardeşim eksi 2 tane A oluyor. Bunların çarpımı sıfırsa, burası sıfırdan büyükse, pozitifse burası onu anlatmıyor. Çünkü A'nın işareti neyse B'nin işareti ondan farklı. Dolayısıyla buradan çarpım negatif gelir. Yani A ile B'nin çarpımı ne olur? Sıfırdan küçük olur. O zaman bizim aradığımız yer burası değil. Diğer tarafa geçiyorum. A eksi B eğer sıfırsa, ikinci çarpan yani, bu durumda A B'ye eşit olur. Son derece güzel. İkisinin de işaretlerinin aynı olduğunu ve çarpımlarının da pozitif olduğunu buradan anlayabiliriz. Peki ben size neyi sordum? B bölü A'yı sordum arkadaşlar. Madem A ile B birbirine eşittir, ne oldu arkadaşlar? B bölü B diye düşünebiliriz bunu. A'nın yerine B yazarak. Buradan da sonuç ne olacaktır? 1 olacaktır. Yani cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Ayrıntılarda geri kalmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.